İzmir Büyükşehir Belediyesi Buca ile Bornova arasında açılacak İzmir'in en uzun karayolu tüneliyle otogar bağlantısını sağlayacak viyadüklerin yapımını tamamlamak için çalışmalarını sürdürüyor. Birinci etap kapsamında bin sekiz yüz elli metrelik güzergahta iki viyadük, iki alt geçit ve bir üst geçit inşaatın ihale bedeli kırk bir nokta iki milyon lira oldu. on gün içerisinde başlayacak imalat çalışmaları dört yüz günde bitecek. Büyükşehir ayrıca yarım kalan tünel inşaatının bitirilmesi için de yeni yılda ihaleye çıkmaya hazırlanıyor. İzmir'in en uzun tüneli Buca Onat Caddesi ile şehirler arası otobüs terminali ve çevre yolu arası bağlantı yolu projesinin ikinci etabı kapsamında inşa edilecek. Derin çift tüp tünelin uzunluğu iki buçuk kilometre olacak ve iki gidiş, iki geliş toplamda dört şeritli olarak hizmet verecek. Tünelin yüksekliği yedi buçuk metre, genişliği ise on nokta altı metre olacak. Dev yatırım tamamlandığında kent içi trafik rahatlayacak, şehir trafiğine girmeden Buca'daki Homeros Bulvarı, Işıkkent'teki İzmir Otogarı'na bağlanacak.